Sevgili dostlar, herkese günaydınlar, mutlu, huzurlu sabahlar. Evet, cumartesi gününe ayın Başak Burcu'ndaki seyriyle başladık. Gün yöneticiliği de bugün Satürn feleğine ait. Ay ve Satürn karşıtlığının etkin olduğu enerjilerle güne başlıyoruz. Bazı engellerle, kısıtlamalarla, belki olumsuz, depresif duygularla güne başlangıç yapabiliriz. Lütfen bunun bir kere farkında olalım. Ay ve Jüpiter üçgeninin bizleri hani e, destekleyici enerjisi devreye girecek. Hayatımızda verimli, bereketli bir zamanı deneyimleyebiliriz. Açıkçası sabah saatlerinde e, yeni bir işi başlatmak yerine günün ikinci yarısını önemli işlerim, görüşmelerim için rahatlıkla tercih edebilirim. Satürn feleğinin yönetimi altında olduğumuz güne Satürn'ün uyumsuz atmosferi etkisiyle başladık. E, bunu olumluya çevirmek için lütfen e, ölmüş atalarınızı bugün iyiliklerinizle, sadakalarınızı onurlandırmayı unutmayınız. Ayrıca hayatta olan büyüklerimizin de bugün gönüllerini hoş etme günü olsun. Hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle.